Fen Hocam kanalından hepinize merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle farklı bir etkinlik yapmayı planlıyorum. Video soru etkinliğimiz olacak. Peki video soru etkinliğimizde ne yapacağız? Öncelikle size birinci dönem gördüğünüz nükleotit konusunu hatırlatacağım. Daha sonra ekranlarınıza bir görsel ve soru gelecek ve sorumuzun cevabını da yorumlar kısmından sizlerden isteyeceğim. Belli bir sayıya ulaştığımızda cevapları açıklamış olacağız sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, hatırlarsanız nükleotitleri modelleyebilmek için ve hepsini birden gösterebilmek için 6 farklı renkte Lego'ya ihtiyacınız var. Bakın ben burada turuncu, siyah, kırmızı, sarı, mavi ve yeşil renkleri kullanarak 6 farklı rengimi seçmiş oldum. Şimdi bunlardan 3 tanesini kullanarak bir model oluşturacağım. Hatırlarsanız bizim modelimizde mutlaka fosfat, şeker ve bir tane de organik baz olmak zorunda. Şimdi dikkat ediyoruz. Seçtiğimiz rengin bir tanesi sarı, diğeri de kırmızı ise bunları birbirine birleştirdiğim anda fosfat ve şeker olarak düşünürsem en az bir farklı renk daha, mesela turuncuyu buraya ilave ettiğimde arkadaşlar ben üçlü bir model oluşturmuş oluyorum ve üçlü modelimde seçeceğim Legolar benim fosfat, şeker ve bazımı ifade etmiş olacak. Şimdi burada artık dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, bizim hangi rengi fosfat, hangi rengi şeker, hangi rengi baz için kullandığımız. İkinci bir model oluştururken bu birinci oluşturduğumuz yapıdan en az iki tanesi ortak olmak zorunda. Örneğin sarı ve kırmızı renkleri ortak kabul edersem seçtiğim üçüncü farklı Lego yeni bir nükleotit modeli oluşturmuş olacak sevgili öğrencilerim. Dikkat ederseniz artık benim modelimde sarı renkler fosfat, kırmızı renkler şeker ve farklı olan renklerde bir nükleotit oluşturmuş oldu. Bir tane daha modelleyelim. Bakın sarı, kırmızı ve yeşili kullandığımız zaman bakın yine farklı bir model daha oluşturmuş oldum. Son modelimi oluşturmak için de yine sarı, kırmızı ve mavi renkleri kullanıyorum. Bu şekilde 4 farklı nükleotit modelini oluşturmuş oluyorum. Yalnız arkadaşlar yine bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Bakın sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, turuncu, sarı, kırmızı, siyah ve sarı, kırmızı, yeşil. Dikkat ederseniz kırmızı hep ortada ve burada bizim kırmızı renk nedir? Şekerimizi ifade etmektedir. Sarı renkte fosfat haline gelmiştir diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi size soracağım soru ekranlarınızda. Dediğim gibi cevabını yorumlardan benimle paylaşıyorsunuz. Ben de belli bir süre sonra cevabı sizlerle paylaşmış olacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve yeni videoları takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.